Herkese merhaba, Örgü Hazinem'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tunus işi çalışmak istiyorum. Bir tane örnek buldum. Pinterest'te gördüm. Yabancı bir kanalda. Çok hoşuma gitti örnek. Fıstıklı bir örnek. Tunus işi pek çalışmıyordum ama örnek hoşuma gittiği için bugün sizlerle böyle ihraç fazlası ipçiden aldığım bir renkli iple, kağıdını bilmiyorum nereye koydum. Herkesin bildiği tarzda bir ip bu. Biraz kalınca. Bu iple şimdi 27 tane zincir çekeceğiz. Örneğimizi size göstereceğim. Şöyle biraz zincir çekelim hemen. Umarım siz de beğenirsiniz. Bununla yelekler, battaniyeler, ceketler, çocuklar için yelekler, ceketler, takımlar yapabilirsiniz. İstediğiniz iple, istediğiniz renkle. Ben bununla göstermek istedim. Günümüze bir renk atsın. Rengarenk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İpim kalın olduğu için 5 numara Tunus işi tığ kullanıyorum. 6 adet zincirimizi çektik. 27 adet. 27 adet olacak. Hemen önümüzden şu şekilde önümüzdeki gelen ilk zincirden ilmeklerimizi çıkartmaya başlıyoruz. Şu şekilde. Her zincirden bir ilmek çıkarıyoruz. Çift ilmekten alıyorum. Tek ilmeği altında kalıyor zincirin. Ondan sonra bu şekilde devam ediyoruz. Şu şekilde tek tek hepsinden ilmek çıkarıyoruz. 26 ilmeğimiz olacak. Örneğimi gösterebilmek için şu şekilde ilmeğimi bir sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 ilmeğimiz oldu. Bir tek, sonra ilmeğimizle beraber diğeriyle beraber ikişer ikişer alarak başa kadar bu şekilde devam ediyoruz. Başa gelip hemen tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben başa kadar ikişer ikişer çıkarak geldim. Burada yapacağımız işlem, hemen şu önümüzdeki ilmekten alacağız ama şunu, ipimizi şöyle arkadan alıp şişimizde tutup şu şekilde, sonra şişimizi sola alıyoruz öne. Hemen dibinden de ipi tutup içinden bir ilmek alıyoruz. Böylece ilmeklerimiz haroşa olacak. Tekrar tutuyoruz. Önümüzdeki ilmeğe geçirip solumuza ipi önden alıyoruz. İkinci, tekrar ipi salıp sola alıp ipi dibinden tutup ilmeğimizi alıyoruz. 3, bununla birlikte 4, tekrar bir tane daha ilmeğimizi alıp İpi salıp solumuza ön tarafa almış oluyoruz bu şekilde. İpimizi şu şekil dibinden tutup ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Bakın şu şekilde haroşa bir örgü elde etmiş oluyoruz. 5 adet ilmeğimiz toplanmış oluyor. Şimdi ilmeğimizi şöyle dolayıp bir kere şu önümüzdeki ilmekle bir sonraki ikinci ilmeği hemen ikisinin arasına girip tekrar göstereyim. Şu önümüzdeki sıradaki ilmekle ikinci ilmeğin ikisinin arasına şu şekil girip şuradan arkaya doğru 1 2 3 adet fıstık topluyoruz. Tekrar ipimizi öne alıyoruz. Şu fıstığı topladığımız iki ilmekten çalışmıyoruz artık. Bir sonrakinden giriyoruz. İpi salıp sol tarafa öne geçiriyoruz. Dibinden tutup ilmeğimizin içinden ilmek çıkarıyoruz. Tekrar aynı işlem. 5 adet yapacağız. İlmeği öne alıp ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Tekrar şu arkadan şöyle ilmeğimizi tutup sıradaki ilmeğimizi alıp hemen ipi salıp sol tarafımıza geçirip tekrar ilmek çıkarıyoruz. Aynı işlemi 5 adet ilmek için şu şekilde salıyoruz ipi sol tarafımıza öne geçiyor. Hemen ipi dibinden tutup şöyle elimizle ilmeğimizin içinden ilmek çıkarıyoruz. 5 adet etti. Tekrar ilmeğimizi tığımıza normal şöyle önden normal ilmeğimizi alıp tekrar önümüzdeki iki ilmeğin arasından 1 2 3 adet fıstık topluyoruz. Tekrar ilmeğimizi arkadan şöyle arkasından şöyle alıp öne doğru hemen fıstığın önündeki değil yine aynı bir sonrakinden şöyle ilmeğimizi geçirip ipi salıp sol tarafa geçirip öne ilmekten ilmek çıkarıyoruz. Tekrar ipi arkadan şu şekilde tutuyoruz tığda. İlmeğimizi geçirip salıyoruz, ipi sol tarafımıza öne geçiyor. 2. Bu şekilde yine 5 adet ilmek çıkarıyoruz. 4 etti. Bir tane daha alıyoruz. Salıyoruz ipi, ilmekten ilmek çıkarıyoruz. 5 etti. Tekrar ipi şu şekilde bu sefer arkadan şöyle normal fıstık yapacağız. Önümüzdeki gelen iki ilmeğin hemen arasına girip 1, 2, 3 tane ilmek topluyoruz. Eğer bunu ince iple yaparsanız 4 tane de toplayabilirsiniz fıstığınıza. Tekrar ipimizi şu şekilde arkadan alıp öne doğru tutup şişte sırada gelen, yani şu fıstığın sonundaki değil de iki ilmek arasına fıstığımızı yapıyoruz. Onlara değil hemen bir sonra sırada gelen ilmeğimize girip ipi salıp dibinden tutup ilmek çıkarıyoruz. Tekrar arkadan ilmeğimizi tutup salıyoruz ipi, öne geçmiş oluyor hemen ilmeğimiz. Tekrar tutuyoruz.
Salıp ipi ilmeğimizin arasından ilmek çıkarıyoruz. Tekrar arkadan alıp tekrar salıyoruz ipi solumuza, öne geçiyor, dibinden tutup ilmeğimizi alıyoruz. Bu son ilmeğimizi de şu şekilde iki diş alarak normal bir şekilde ilmeğimizi çıkarıyoruz en sonuncudan. Burası sürekli böyle. Tekrar göstereyim. Çift bir şekilde girip şu şekilde ilmeğimizi alıp önce bir çıkıyoruz. Sonra 2 2 2 2 çıkıyoruz. Fıstığımıza geldik. Burada 5 adet ilmeğimizi topladık. Direkt ilmeğimizden ve fıstıkların içinden geçerek fıstıklarımızı tek seferde çıkartmış oluyoruz. Şimdi tekrar çift çıkıyoruz. Önümüzdeki beşli ilmeklere geldik. 5 adet tekli ilmeklere 1, 2, 3 çiftler çıkarak 4, 5. Fıstığımıza sıra geldi. Tekrar ilmeğimizi dolayıp hem bu ilmekten hem de fıstıkların içinden geçirerek çıkıyoruz. Tekrar yine ilmeğimizden ve tekli ilmeğimizden 1, 2 çifter çifter 3, 4 ve 5.'yi de çıktık. Tekrar hem ilmeğimiz hem fıstıklarımızdan tek seferde böyle çıkıyoruz. Tekrar sıradaki tekli ilmekler çifter çifter çıkarak 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde örneğimiz oluşmuş oluyor. Devam edelim. Yine önümüzden hemen arkadan ilmeğimizi öne geçiriyoruz, tutuyoruz. Sıradaki ilmeğe girip ipi salıyoruz, öne geçiriyoruz. Dibinden tutup bir tane geçiriyoruz. İpi tığa doluyoruz. Şöyle ipi salıyoruz, öne geçiriyoruz. İlmeği dibinden tutup ipimizi bir ilmek çıkarıyoruz. Tutuyoruz. İlmeğe geçirip ipi salıyoruz sol tarafa. Dibinden tutup ilmek çıkarıyoruz. Tekrar ipi arkadan şu şekil alıp tutuyoruz. İlmeğimizi alıp ipi salıyoruz. Dibinden tutup ilmek çıkarıyoruz. Bu şekilde. Şimdi tekrar fıstık yapacağız. Yine ilmeğimizi bu sefer önden arkaya doğru dolayıp hemen fıstıkla sıradaki ilmeğin arasına 1, 2, 3 adet fıstık topluyoruz. Tekrar yapayım. Herhalde kameradan çıktı elim. İlmeğimizi doluyoruz. Hemen önümüzde fıstıkla sıradaki ilmeğin arasındaki boşluktan 1, 2, 3 adet fıstık topluyoruz. Tekrar ilmeği arkadan şöyle öne alıp hemen sıradaki ilmeğimizden tutup ipi salıp ilmeğimizi çıkarıyoruz. Tekrar ipi tutuyoruz. İlmeği alıp salıyoruz. İkinci ilmek, tekrar aynı işlemi yaparak Bu şekilde devam ediyoruz. İpi tutuyoruz. Salıyoruz. İlmeği aldıktan sonra dipten tutup içinden geçiriyoruz. 4 etti. Bir daha ipimizi doladık. İlmeğimizi tuttuk. İpi saldık. Tutarak içinden ilmeğimizi çıkardık. Tekrar ilmeğimizi bu sefer önden dolayıp hemen şu ikisinin arasına fıstıkla sıradaki ilmeğin arasından 1, 2, 3 fıstığımızı topladık. Şimdi tekrar ipimizi arkadan öne doğru tutup sıradaki ilmeğimize geçirip ipi salıp ilmeğimizi çıkardık. İpi tut, ilmeğe gir, sal ve ilmeği çıkart. İpi arkadan öne doğru tut, ilmeğe gir, sal, dibinden tut ve ilmeği topla. Bu şekilde çok basit bir şekilde ilmeklerimizi oluşturuyoruz. Sonuncu ilmeğimiz, ipi salıp tutup hemen içinden bir ilmek çıkarıyoruz. Şimdi önden arkaya doğru ilmeğimizi tutup hemen yine şu sırada gelen şuraya fıstığın sonraki dibine hemen 1, 2, 3 adet fıstık topluyoruz. Şu şekilde. Bu örnekle çocuklar için çok güzel ceketler, takımlar yapılabilir. Battaniyeler olabilir. İlmeğimizi şöyle öne alıyoruz. Sıradaki ilmeğimize geçip ipi salıp dibinden tutup bir ilmek çıkarıyoruz. İlmeği öne al, ilmeği geçir, ipi sal, dibinden tut ve ilmek çıkart. Bu şekilde. Bu kadar basit. Hemen devam edelim beraber. Son ilmeğe geldik. Bunu şu şekilde ikisine bir geçip sondaki iki ilmeği geçirip normal bir şekilde ilmek çıkarıyoruz. Burası hep böyle olacak. Şimdi 1, 2, 2, 2, 2 çıkardık. Tekrar hem ilmekten hem fıstıklardan geçiyoruz. Tekrar 2, 2, 2, 2, 2. Hem ilmek hem fıstıkları topluyoruz. 2, 2, 2, 2, 2 seferde çıkıyoruz. Hem ilmekten hem fıstıklardan çıkıyoruz. 2, 2, 2, 2 ve 2 ilmeğimizi toplamış olduk. Sırada gelen fıstıklarımız sürekli bu şekilde sağa yatarak böyle çıkacak. Bir sıra daha yapalım beraber. Hemen ipi öne aldık, tuttuk. Sıradaki ilmeğimize girdik, ipi saldık, bir ilmeği topladık. İpi sal, tut, ilmeği çıkar. İpi sal, ilmeği çıkar.
İpi sal, ilmeği çıkar. Şu şekilde yine aynı şekilde fıstık bitiminden araya girip 1, 2, 3 adet fıstığı topladık. Tekrar ipi öne aldık. Hemen sıradaki ilmeğimizden. Ah, yanlış yaptım. İpi sal, ilmeği çıkar. Tut, ilmeğe gir, ipi sal, ilmeği çıkar. İpimizi öne geçirmiş oluyoruz yani şu şekilde. Bu şekilde. Tekrar ilmeğimizi önden arkaya doğru dolayıp 1, 2, 3 adet fıstığımızı yine hemen fıstığımızın sol tarafındaki boşluktan topluyoruz. İpi öne al, sıradaki ilmeği al, ipi sal, ilmek çıkar. Bu şekilde ipi alıyoruz, öne geçiriyoruz, ilmeğimizi çıkarıyoruz. Salıp ilmeğimizi çıkarıyoruz. Hemen ilmeğimizi alıp 1, 2, 3 fıstığımızı toplayıp ipi öne al, ilmekten al, sal ipi, bir ilmek çıkar. Çok basit, çok hoş bir örnek. İstediğiniz renkle, istediğiniz iple, istediğiniz kalınlıkta iplerle çalışabilirsiniz. Dediğim gibi fıstıkları ince iple çalışırsanız 4 de çekebilirsiniz. Bu sonu çiftinden alıp normal çekiyorduk. 1, 2, ikişer ikişer çıkıyoruz. Bu şekilde istediğiniz şeyi çalışabilirsiniz. Yine güzel bir Tunus işi örnek bulursam sizlerle paylaşırım. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Örnek bu şekilde devam ediyor. Hem ilmekten hem fıstıktan çıkıp topluyoruz. Sonra tekli 5 ilmeğimizde çifter çifter şöyle hem ilmeğimizden hem tek ilmekten ikişer ikişer çıkıp sonra ilmek ve fıstık, sonra yine 2 2 toplayarak başa dönüyoruz. Bunu şu şekilde de çalışabilirsiniz. Ben böyle ebruli karışık bir renk seçtim. Renk çok güzel oldu. İki ebruli karışık da çalışabilirsiniz. İpi takarsınız şu baştan ikinci ipi. Bir iple önce bir sıra zaten ilmeği çıkardıktan sonra buradan bir sıra geri dönüyoruz. Sonra ikinci sırada hemen fıstıklı örnekli sıramızı başlıyoruz. Toplayarak geri dönüyoruz. Ondan sonra şuraya bir ip daha eklersiniz. İki ebruli karışık veya bir ebruli bir tek renk. Bir sıra ondan git gel, bir sıra ondan git gel karışık da çıkarabilirsiniz. Veya farklı farklı tek renkleri sıra sıra kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi bu örneği çalışabilirsiniz. Çok hoş. Bu fıstıklar böyle sola yatık bir şekilde, sağa yatık bir şekilde yukarı doğru çıkıp devam ediyor. Örneğim bu kadar.
Evet, bugünkü videom bu kadar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, zil butonuna basmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için ve seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.